Karpanel Soğutma İzolasyon Makine Sanayi Ticaret Anonim Şirketi Sistemleri. En son teknolojiler ve ileri üretim teknikleri kullanılarak dünyadaki gelişmeleri yakından takip eden Karpanel, iki bin yılında üretime başlamış ve ürün kalitesinden taviz vermeyerek kısa sürede bir marka haline gelmiştir.
Karpanel Soğutma, soğuk zincirin en önemli halkası olan endüstriyel soğuk hava depoları üzerine çalışmaktadır. iki bin yedi yılında yapmış olduğu organize sanayi bölgesindeki yatırımla soğuk hava depo panelleri, endüstriyel soğutma cihazları üretimi yapmaktadır. Yaklaşık doksan çalışanımızla Sivas'tan on dört ülkeye ihracat yapmaktayız. Ee, kısaca ülkelerden birkaçını sayacak olursak Azerbaycan, Özbekistan, Gürcistan, Almanya, Fransa, bunun gibi birçok ülkeye ihracat yapmaktayız. Soğuk zincirin en önemli halkası olan endüstriyel soğuk hava deposu sandviç panelleri üretmekteyiz.
Türkiye'de soğuk oda Karpanel demektir. Soğuk hava odaları, endüstriyel soğutma sistemleri, şok dondurucular, soğutucular, soğuk oda panelleri, üretim, satış, bakım ve servis hizmetleri ana faaliyet konularımızdır. Yüksek üretim kalitesi ve ürünleri sürekli iyileştirerek geliştirme politikasını kendisine ilke edinmiştir. Ayrıca dünyadaki yeni teknolojileri yakından takip ederek yaptığı yenilikler ve yatırımlarla da teknolojik anlamda liderliğini her zaman kanıtlamaktadır. Gıda üretim ve işletme prosesleri de dahil olmak üzere soğutma sektörünün tüm alanlarında hizmet veren Karpanel, yurt içinde ve yurt dışında gıda güvenliğinin en önemli ismi olma yolunda büyük adımlarla ilerlemektedir. Bu misyonu yerine getirmekteki başarısını ülke sınırları dışına taşıyarak dünya çapında lider firmalar arasına girmeyi kendisine vizyon edinmiştir. Karpanel bugün olduğu gibi gelecekte de hem Türk toplumunun hem de dünya toplumlarının gerçek iş güvencesi olmaya devam edecektir. Yeni ve değişik ürünler üretmek, başarılı işleriniz için verimli yatırımlar üstlenmek amacıyla her zaman sizlerle beraberiz. Karpanel tüm ürün ve hizmetlerine garanti vermektedir.
Marmara Bölge Müdürlüğü İstanbul, Mimar Sinan Mahallesi, Çavuşbaşı Caddesi, Ethem Sokak numara beş, Kat iki, Daire beş, Çekmeköy, İstanbul, Türkiye. Telefon sıfır iki yüz on altı altı yüz kırk elli sekiz sıfır dört, Faks sıfır iki yüz on altı altı yüz kırk elli sekiz sıfır beş. Merkez Ece Mahallesi, Kırıkseten Caddesi, numara on iki, Sivas. Fabrika ikinci Organize Sanayi Bölgesi, dördüncü Cadde, dokuzuncu Sokak. Telefon sıfır üç yüz kırk altı iki yüz yirmi bir seksen kırk üç, G S M sıfır beş yüz otuz iki beş yüz altmış otuz yedi kırk bir, faks sıfır üç yüz kırk altı iki yüz yirmi beş on iki otuz yedi.